Kripto'da Türk polisinin Büyükelçilikte Ergenekon operasyonları konusunda briefing verdiği ifade ediliyor. Polisin elindeki belgelerle ilgili bilgi veren, e, verilen kriptoda şöyle deniliyor. Eski Genelkurmay Başkanı Büyükanıt'ın kızının cinsel aktiviteleri hakkında fotoğraflar ve belgeler bulundu. Kriptoda yer alan bilgiye göre Türk polisi Büyükanıt'ın kızıyla ilgili fotoğrafları yirmi altı Haziran iki bin yedide Eskişehir'de yapılan Ergenekon operasyonunda ele geçirdiğini öne sürüyor. Bu bilgiden Büyükanıt'ın Genelkurmay Başkanı olduğu dönemde özel hayatını ilgilendiren bilgiler depolandığı anlaşılıyor. Genelkurmay Başkanlığı görevini otuz Ağustos iki bin sekizde Orgeneral İlker Başbuğ devralıyor. Polisin Amerikalılarla yaptığı, Amerikalılara yaptığı sunumda görsel malzemede kullanılıyor. Kriptodaki bilgilere göre ilk kez A B D'lilere böyle geniş kapsamlı bir sunum yapılıyor. Bu ifadelerden Büyükanıt'ın kızıyla ilgili görsel malzemelerin sunum esnasında A B D'lilere gösterildiği şüphesi de ortaya çıkıyor. A B D'nin Ankara Büyükelçiliğinden yirmi üç Kasım iki bin sekizde Washington'a gönderilen gizli ibareli belgede şu ifadeler yer alıyor. Hukuk müşaviri kanalıyla doğrudan yaptığımız resmi başvuru üzerine Türk polisi yirmi bir Kasım'da Büyükelçilikte A K P hükümetine karşı bir darbe planladığı iddia edilen Ergenekon adlı gizli bir grup hakkında kapsamlı bir briefing verdi. Briefing genel fikir edinmeyi sağlayacak yoğun bilgi dolu sunuma sahipti. Türk polisi Ergenekon soruşturmaları hakkında kapsamlı görsel malzeme desteğiyle tamamlanmış bir briefing verdi. Briefing verenler daha önce hiçbir ülkeye bu kadar ayrıntılı bir sunum yapılmadığının altını çizdiler. Bir tek Amerika'ya yapmışlar bu işi. Polis Büyükanıt'ın kızına ait görüntüleri iki bin yedi yılına ait bir Ergenekon operasyonunda ele geçirdiğini öne sürmüştü. Kripto'da bu bilgi şu şekilde yer alıyor. Briefing verenler Ergenekon soruşturmaları başladığında hiç kimsenin bu kadar hızlı ilerleme sağlanacağını tahmin edemediğini belirttiler. Her şey İstanbul'da bir evde iki bin yedi yılında el bombaları ihbarıyla başladı. Bazı el bombalarında parmak izleri vardı. Bütün el bombaları aynı seridendi. Polis Eskişehir'de bir evde büyük bir silah deposu ortaya çıkardı. Bu deponun büyüklüğü ve çeşitliliği bunun için, bunun büyük bir grup olduğunu açıkladı. Bütün malzeme askeri menşeliydi. Eski Genelkurmay Başkanı Büyükanıt'ın kızının cinsel aktiviteleri hakkında fotoğraflar ve belgeler bulundu. Budur. Budur. Peki Dolmabahçe mutabakatının sağlanmasında bu sunumda adı geçen Büyükanıt'ın kızı ile ilgili belgelerin ve görüntülerin payı var mı? Ona da bakmış Aydınlık Gazetesi, diyor ki Türk polisinin görüntüleri ele geçirdiğini iddia ettiği tarih yirmi altı Haziran iki bin yedi.
O tarihte Genelkurmay Başkanı da Orgeneral Yaşar Büyükanıt. Bu durumda Emniyet Teşkilatı Genelkurmay Başkanı'nı hedef alan görüntüleri depolamış oluyor. iki. Polis A B D Büyükelçiliği'nde görsel malzemelerle kapsamlı bir sunum yapıyor. Büyükanıt'ın kızına ait fotoğraflar da, fotoğraf olup olmadığını bilmiyoruz. WikiLeaks belgesinde fotoğraf demiyor. Belki video kaydı var. O da bir acayip. Bu sunumda konu ediliyor. Bu durumda da Emniyet Teşkilatı Türk Genelkurmay Başkanı'nı hedef alan görüntüleri yabancı bir devlete teslim etmiş oluyor. üç. Polisin Ergenekon operasyonlarında bulunduğunu iddia ettiği görüntüler iddianamelerde yer almıyor. Bu görüntüler gerçekten Fikret Emek'e yapılan baskında bulunmuşsa neden Ergenekon klasörlerinde yer almıyor? dört. Başbakan Tayyip Erdoğan dört Mayıs iki bin yedide yapılan Dolmabahçe görüşmesi için bizimle mezara kadar gidecek demişti. yirmi yedi Nisan e-muhtırasıyla başlayan gerginlik Dolmabahçe görüşmeleri ve devamında yapılan gizli anlaşmalarda bu görüntüler Büyükanıt'a şantaj olarak mı kullanıldı? Evet, birileri bunların cevabını verecek. Sayın Büyükanıt, mesele Audi meselesi değil. Mesele Fenerbahçe maçına gitmek de değil. Kızınızın yatak odasına girmişler. Sizin kızınızın yatak odasına girmişler. Bakın, kızınızın yatak odasına girmişler. Lanetliyorum. Bu bir çamur savaşı. Bir dakika Hüseyin, bir dakika. Bu bir çamur savaşı. Sizi o çamurun içinde boğmuşlar. Peki, bütün bunların Büyük Orta Doğu Projesi adı altında Türkiye'yi bölmek için yapıldığını anlayamadınız mı Sayın Büyükanıt? Yani kızınızın namusu namus, vatan namus değil mi? Çıksaydınız ortaya bize deseydiniz ki, ey Türk milleti, benim kızıma bunlar bunlar yapıldı. Ama asıl önemli olan vatanın namusudur. İşte bu yüzden hep birlikte karşı çıkmamız lazım deseydiniz, bizim için en şerefli insanlardan biri olacaktınız. Dolmabahçe görüşmelerinde bu fotoğrafların ya da görüntülerin payı var mı yok mu Sayın Büyükanıt? Bakın, bunu yapanları lanetliyoruz. Açık söylüyorum. Bu tuzak sizin kızınızın yatak odasına kadar girmiş ve siz Genelkurmay Başkanıydınız. Peki biz ne olacağız? Hadi olayı örtbas ettiniz. Ergenekon operasyonlarına, tertiplerine izin verdiniz. Kızınızın namusunu kurtardınız. Bizim namusumuz ne olacak? Bizimki ne olacak Sayın Büyükanıt? Sadece Büyükanıt'a sormuyorum. Ondan sonraki Genelkurmay Başkanlarına da soruyoruz.
Hangisi daha önemli? Bu nasıl yapılabilir? Bir kere Amerikalılara böyle bir sunum yapmak suç. Bunun yapıldığını bildiğiniz halde neden bunu yapanları derdest etmediniz? İki, kızınızın yatak odasına girmişler. Bu şahsi bir mesele değil, Genelkurmay Başkanlığı meselesi. Türkiye Cumhuriyeti Devlet, e, Genelkurmay Başkanı'nın bilgileri Amerikalılara veriliyor. Bu da suç. Devlete niye sahip çıkmadınız? Daha neler çıkacak bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Anlaşılan o ki bu operasyon eski Genelkurmay Başkanı'nın kızına, kendisine, sonraki Genelkurmay Başkanı'na, önceki Genelkurmay Başkanlarına, aydınlara, siyasetçilere, gazetecilere, yazarlara falan değil. Bu açık artık. Türkiye Cumhuriyeti'ne, Cumhuriyete yapılan bir operasyon. Şimdi ne yaparsanız yapın. Canınız bilir. Canınız bilir. Lele sen de ne yaparsan yap.